Herkese iyi akşamlar. Bugün de bir fon videosu da karşınızdayım. Bu akşam Nurol Portföy'ün e, emlak sektörü hisse senedi fonundan bahsedeceğim. İçeriğini inceleyeceğiz. Hangi hisse senetlerine yatırım yapıyor bakacağız. E, fonun kodu da N L E. Son üç aylık getirisi yüzde yirmi altı seksen yedi. Son bir ayda yüzde iki nokta dört bir getirisi var. <clears throat> Toplamda on altı bine yakın, on altı bin diyebiliriz bir yatırımcısı var. Şimdi şöyle bakalım bir. yüzde doksan beş oranında hisse senetlerine yatırım yapıyor. Bir de içeriğini inceleyeceğiz beraber. FinTables'ı açtık. <clears throat> Sizler de açabilirsiniz. Evet. Tek tek açmıştım şöyle uğraşmamak için. R S H Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Özellikle getirilerine baktığımız zaman altı ayda şahsımı memnun eden bir getiri oranı var. Son beş yılda yine muazzam bir getiri var. Son bir yılda iyi. Özellikle videonun başında şunu söylemek istiyorum. Emlak sektörü hareketlenirken e, bu zamanlarda ve önümüzdeki dönemlerde bu faiz kararına istinaden e, ve sonucunda ortaya çıkacak bir hareketlilik, biliyorsunuz Cihat hocamız duyurmuştu ve daha birçok kişiden duydum ben. bir artı sıfır evler çok değerli olacak deniyor. Çünkü zaten az olan bir e, yatırım aracının çok değerli olması mümkündür. Bu anlamda kredi kısmında da konut kredilerinin faizlerinin düşeceği söyleniyor. Yavaş yavaş kulağıma birkaç haber geliyor. E, bunlara, bütün bunlara istinaden de zaten bu piyasayı hareketlendirecektir diye düşünüyorum. Özellikle <clears throat> e, ben de işte son bir, bir buçuk yıldır da arsa tarla sektörüyle yani biraz daha iç içeyim, takip ediyorum yakından. Bunları biraz böyle inceleyebiliriz size. Yani bu sektör olarak emlak sektöründe e, en azından size vereceğim bir şeyler var fikir olarak. Biliyorsunuz e, reklam sponsor anlaşması yoktur. Remax'e de bir eğitim vermiştim. Yani satış pazarlama ve dijital pazarlama kısmında e, onlarla da yine iç içe olduğumu söyleyebilirim. Yani dirsek temasım devam ediyor birçok firmayla. Keza işte e, Master Türk firması, Coldwell Banker ve işte Era veya diğerleriyle bakıyorum şu anda, inceliyorum birçok böyle hareketi ve e, en azından bir öngörüm olsun diye sizlere duyurmak adına. İkinci hisse senedimiz Sinpaş G O. E, getiri oranları yine muazzam. E, diğer tabii R S H'a göre baktığımız zaman düşük ama fena değil. Şunları kapatayım. Tabii ağırlıkları da fena sayılmaz. Bakın R S H'ın yüzde on altı nokta doksan beş, e, Sinpaş'ın da on bir altmış yedi. Torunlar G O'nun da yüzde on nokta doksan. Torunlar G O çok köklü firma, eski bir firmadır. Yani Mecidiyeköy'ü bilenler bilir. Orada bir e, rezidansı var. Onu söyleyebilirim.
Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bunun oranına bakalım. yüzde dokuz nokta altmış beş. Yani başı çekiyor. Böyle e, yüzde dağılımı eşit değil ama az hisse senedi olması bir avantaj. Bakın buna dikkat edin. Öyle otuz tane hisse senedi yok. Hani efektif karşılığında kazanç kısmı bence değerli. Evet. Emlak Konut da yine e, işte son altı ayda fena değil. Bir yılda yine bence fena değil. Yani bu sektör, gayrimenkul sektörü bizim ülkemizde her zaman prim yapacaktır söyleyeyim. Çünkü yani sanayi kısmında, bir fabrika kısmında veya işte bir tarımsal üretim olmadığı zaman ne oluyor? İşte taşlar, betonlar devreye giriyor. Bir de çok karlı olduğu için Türk milleti parayı sever arkadaşlar. O yüzden de bu sektör her zaman canlı kalır söyleyeyim. Devam ediyoruz. Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, yani getirileri son altı ayda işte bir yılda falan çok iyi değil. Ama beş yılda bence fena değil. Oranı neymiş bakalım. yüzde dokuz virgül yirmi, bugün iki altmış altıda kapatmış. Bugün genel anlamda hisse senetleri buradakiler fena değil. Ben çok öyle günlük de bu arada BIST'i falan takip etmem arkadaşlar. Hisse senedi alırım, yatarım, e, satmam kolay kolay. Yani satacağım zaman da ne olur? Birikimlerim yatırıma dönüşeceği yerde ya toprak olur ya da gayrimenkul olur. Bunu söyleyeyim yani. Devam ediyoruz. Güzel bir hisse senedi, beğendim. Avrupa Kent G Y O getirileri çok iyi değil. Zaten halka arz olmuştu biliyorsunuz. yüzde sekiz ağırlığı var. Devam ediyoruz. Akfen G Y O var. Akfen'de yine getirilerine baktığımız zaman fena sayılmaz. Hemen şuraya bakalım. yüzde beş nokta doksan üç. Bunu da kapatalım. Rönesans Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Yani ben özellikle bu firma nezdinde çok beklentim fazlayken karşılığını alamadığını düşünüyorum. Ee, özellikle firmanın yaptığı işlere bakarsak e, ama pek de sağlıklı değil diyenler de var. Ona da ben bir şey diyemem zaten. O kadar takip etmiyoruz firmaların hepsini tek tek. yüzde beş ağırlığı var. Bakalım Alarko G Y O var. beş yılda fena değil ama son iki üç ay altı ay çok iç açıcı görünmüyor getirileri. Yani finansal durumlarını incelemek lazım, ne yapıyor? Özellikle bir yatırım yaparken tabii bunlara bakılır mı? Çok yüklü miktarlarda parayı yatıracaksanız ancak bakarsınız ama sizler ayda bin iki bin lirayla işte üç beş bin lirayla yatırım yapıyorsanız fon veya hisse senedi sizi ilgilendirmiyor firmanın finansal durumları. Belki tecrübesi olanlar bana kızacaktır. Olabilir. Ben zaten e, yatırıma bu şekilde bakmıyorum. Deneyimli olanların daha fazla para kazandığı bir yerde e, bizim yaptığımız doğru diye kabul ediyorum arkadaşlar. Çok büyük para kaybetmedim, bunu söyleyebilirim. Çünkü niye? Yaptığım işin ne olduğunun farkındayım. Böyle alsat yapmam çok kolay kolay.
Yani iki üç ayda bir bakmışım yüzde elli almışım. Durur muyum orada? Durmam. Görüşürüz derim yani. Bakalım. <clears throat> Asçe Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı getiri yok. Ne yapmış bilmiyorum. yüzde üç ağırlığı var. Devam ediyoruz. Şunları açalım. Özak G Y O var. beş yılda getiri fena sayılmaz. Yani işte grafiklerine falan çok ben bakmıyorum öyle. Ne varmış? yüzde iki doksan altı. İsimlerini sayıyorum zaten ben size burada fon hangi hisse senetlerini almış diye. Benim görevim bu. Ben trader değilim. Kızılbük G Y O. Wow. <laughs> Arkadaşlar altı ayda yüzde yüz altmış sekiz olarak bir getiri ne yapmış acaba? Burada <clears throat> ben mesela merakımdan girerim. Finansal durumlarına bakarım. Ne yapmış? Kazançlar, karlar, sermayesi ne kadarmış? İşte inceleme yaparım Google'dan. E, bu firma nerelere yatırım yapıyor? Ne, hangi inşaat yapıyor? Nerede yapıyor? Projeleri nedir? Devam eden gelecekteki projeleri nelerdir? Bunlara bakarım yani. Merak ettiğim için bakarım. Bu da Pasifik olması lazım. Pasifik G Y O. Pasifik'i bir dönem incelemiştim. Bunu itiraf edeceğim. Yani bireysel anlamda alsam mı almasam, çünkü Levent bölgesi, İstanbul'un Beşiktaş Levent bölgesi değerli bir bölge. Bu bölgedeki inşaatlarıyla meşhur olmuş bir firma diyebiliyorum. Yanlış kalmadıysa aklımda. Bakarsınız sizlere. Beni dinlemeyin bu konuda. Gidin bakın lütfen. Hani yanlış olabilme ihtimalim var çünkü. Yani çok fazla şeyle uğraştığım için. altı ayda yüzde yüz getiri vermiş. Tümde kaç yıllık firma onu bilmiyorum. Getirisi tümde yüzde iki yüz. Yani bu emlak sektöründeki hareketlenme öngörüleri çok fazla. Benim şahsi görüşüm e, burada sizler zaten diyorum ya, bir gayrimenkul bir daireye satın alacakken bana soru, soruluyor işte. Benim verdiğim cevap şu. Ben bir taşınmazı gayrimenkul bir evse nakit parayla almam. Ben tercih etmem. Oturacağım ev de olsa almam. Giderim kira veririm, almam. Çünkü bu yatırımcı, yani bilinçli kısmındaki yatırımcıya uygun bir hareket değil. Çünkü biz o parayı ticarette katlayabiliriz veya yatırımda işte fonlarla, hisselerle, ne bileyim işte en azından bir üç beş yıllık bir programda, bir planda bunu katlayabiliriz veya toprakta katlayabiliriz. Ama ne yaparım ben? Ben şunu yaparım. Nakit paraya ben toprak alırım ve altın alırım. Bunu söyleyeyim size. Uzun uzun vadelerde üç, beş, on yıllıkta, hatta beşten fazla on ve daha fazlasında da fon hisse senedi alırım. Bunlar benim on artı yıl. Bir de besim var biliyorsunuz. O da zaten yüzde elli altın fonunda, yüzde ellisi Koç İştirak fonunda. Geri kaldığımız, geriye baktığımız zaman da Yayının bu kısmı çok değerli bence. Ee, işte kredi varsa alıyoruz diyoruz ya. Krediler kapalıyken şu an ne yapıyoruz? Ben toprak topluyorum arkadaşlar. Bakın ne yapıyorum işte, örnek veriyorum. otuz beş bin liraya toprak alıyorum. yetmiş beş bin liraya toprak alıyorum. yüz, yüz elli, iki yüz bin liraya toprak alıyorum. E, kredi kart limitim oldukça vade farksız alıyoruz çünkü. E, vade farkı da vermi-, vermiyorum. Bir grubum var. Whats-, e, açıklama kısmında var grup. Buyurun WhatsApp grubumuza gelin. E, sizlere oradaki paylaşımlarımızdan direkt benimle iletişim kurarak size bilgi vereyim, yardımcı olayım. Ya bugün mesela paylaştım. doksan dokuz bin liraya resmi yol olan kredi kartını on iki taksitte bir yer paylaştım. Mis gibi. O yüzden hani bunun reklamını vermek için değil de en azından bilginiz olsun. Yani var. E, açıklamalardaki linke tıklayın. E, var yani. Dediğim gibi doksan dokuza da var. on iki taksit yapıyoruz. Bu anlamda bu fiyatlardaki yerleri toplaya toplamamız lazım. Topladığımız zaman üç beş sene sonra her şey değişiyor. beş yılda bir bakarız her şey değişmiş. İşte köylerdeki imar planları, imarlar genişlemiş, evlerin yani köyün uzaklarına doğru gittiğini görmüşüzdür, görürüz. Gidin mesela köylerinize bakın. Kendi işte mem-, memleketinize bakın, il, o bağlı olduğunuz ilçedeki köyünüze ya da neredeyseniz işte. Ee, ve genelde iller, şehirler daha doğrusu batıya doğru genişler. Bu da bilindik bir gerçek. Hani emlak sektöründe böyle bir bilgi vermek istedim sizlere. Onun haricinde beni takip edin, böyle birkaç güne çok enteresan bir video paylaşacağım. Türkiye'deki benim denk geldiğim emlakçılarda yani yüzde doksanı yamuk olduğu için böyle size çok kötü yerleri, işte yol diye dere olan yeri önerirler. Onun haricinde işte birçok böyle alavere dalavere vardır. Ben bunları ortaya çıkarıyorum. Google Earth Pro kullanıyorum. Google Earth Pro'dan yerin eğimine, yerin zeminine kadar iniyorum. Oradaki verileri alıyorum. İşte yapay zekaya o verileri veriyorum. Yerin eğimini hesaplattırıyorum. Mimar olmaya gerek yok bunun için zaten. Bunun gibi birçok detay vereceğim. Videom gelecek. Şu anda hepsini anlatmayayım. O yüzden beni takipte kalın. Görüşmek üzere diyerek e, Instagram hesabımda Ekonomist yüz bir güncel haberleri paylaşıyorum. Herkese iyi akşamlar dileyerek bugün bence verimli ve güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. İyi bir yayın geçti. Ben mutlu oldum. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Görüşmek üzere diyerek uğurluyorum sizleri. Hoşça kalın.